İstanbul'un en büyük mezarlıklarından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda karanlık bir geceyi hayal edin. Bu sessiz ortamda Türkiye'nin sanayi devi Vehbi Koç'un sade granit mezarı var. O mezar ve Koç'un cenazesi 90'lı yıllarda aylarca gündem olmuştu Türkiye'de. Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Vehbi Koç, 20. yüzyıl Türkiye'sinin kalkınma hikayesinde dev bir simge, dev bir isim. Türkiye'nin en güçlü iş insanlarından biriydi, birincisiydi. Vefatında devlet töreniyle uğurlandı Koç. Ancak cenazesi 1996 yılında akıllara durgunluk veren bir saldırıya uğradı. Mezarından naaşını çaldılar Vehbi Koç'un. Peki kim ya da kimler neden yapmıştı bunu? Olay nasıl ortaya çıktı ve akabinde neler yaşandı? Bu kadar korunaklı bir mezarlıkta bu kadar tanınan bir ismin mezarı nasıl açılabildi? Kimse neden duymadı, neden görmedi? Çalanların hedefi para mıydı yoksa başka bir şey miydi? Neden bu dosya bir anda sustu? Kim hangi gerekçeyle konuşulmamasını tercih etti? Beğeni, yorum, abonelik ve katıl butonuyla üyelik hatırlatmamı her zaman olduğu gibi başlarken yapayım. Rubicon Tarih, Vehbi Koç'un cenazesinin çalınması dosyasıyla başlıyor. 1996 yılı Türkiye Cumhuriyeti tarihi açısından siyasi çalkantıların, derin devlet tartışmalarının ve toplumsal dönüşümlerin zirve yaptığı karanlık ve puslu olarak nitelendirilen bir dönemdi. Susurluk kazasıyla devlet, mafya, siyaset üçgeni tartışmalarının yaşandığı, ekonomik krizlerin ayak seslerinin duyulduğu bir atmosferdi. İşte bugünlerde toplumun dokunulmaz ve kutsal kabul ettiği değerlerin birer birer aşındığına şahitlik ediliyordu. Ancak herhalde hiç kimse bu aşınmanın Cumhuriyet'in sanayi devrimine liderlik etmiş olan Vehbi Koç'un ebedi istirahatgahına kadar uzanabileceğini tahmin etmezdi. Hikayemize başlamadan önce Koç'un kim olduğunu kısaca hatırlayalım. Vehbi Koç, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk büyük holdingini kuran iş insanıdır. 1901 yılında 30 binlerdeki nüfusuyla küçük bir Osmanlı şehri olan Ankara'da doğdu. 1920'li yıllarda Ankara'da küçük bir dükkanla başladığı ticaret hayatını yıllar içinde Koç Holding adlı dev bir imparatorluğa dönüştürdü. Otomotivden beyaz eşyaya, finanstan enerjiye pek çok sektörde ülkenin sanayileşmesine öncülük etti. Hayattayken Türk iş dünyasının duayeni olarak anıldı Koç. Aynı zamanda eğitim ve sağlık alanındaki hayırseverlik faaliyetleriyle de hatırlanıyor. Cumhuriyetle yaşıt bir isim Vehbi Koç ve onunla birlikte büyümüş ve serpilmiş bir iş adamı. Vehbi Koç 25 Şubat 1996'da 95 yaşında geçirdiği kalp krizi sonucu Antalya'da Koç grubuna ait Divan Talya Oteli'ndeki odasında hayata gözlerini yumdu. Ölümü sadece Koç ailesi için değil, kurduğu sanayi tesislerinde çalışan on binlerce insan ve Türk iş dünyası için de büyük bir kayıptı.
Vefat haberi duyulduğu andan itibaren devlet protokolü ve iş dünyası teyakkuza geçti. Milliyet Gazetesi Koç'un vefatını "O şimdi efsane" manşetiyle duyurdu. Habere bir de siyasi detay ekledi Milliyet. Şunları ifade etti Koç'a dair. Yaşamı boyunca siyasi gelişmeleri yakından izleyen Vehbi Koç, anayolun kurulmasını canı gönülden istiyordu. İş adamı bugün yarın kurulması beklenen ANAP-DYP koalisyonunu öğrenmeden yaşama gözlerini yumdu. Koç'un vefatının ardından yaşanan sürecin en çarpıcı ve psikolojik derinliği en yüksek anı kameraların önünde değil, kapalı kapılar ardında yaşandı. Cenaze İstanbul'a getirildiğinde doğrudan morga ya da camiye götürülmedi. Aile, Vehbi Bey'in işine olan tutkusunu ve disiplinini sembolize eden anlamlı bir ritüeli gerçekleştirdi. Naaş, Nakkaştepe'deki Koç Holding merkezine getirildi ve Vehbi Koç'un yıllarca Türkiye'nin sanayi hamlelerini planladığı çalışma masasının üzerine konuldu. O gece Koç ailesinin tüm fertleri son mesai adını verebileceğimiz bir nöbette Vehbi Bey'in cansız bedeniyle onun en sevdiği mekanda sabahladılar. Ardından 27 Şubat 1996 tarihinde devlet erkanının da katıldığı görkemli bir cenaze töreni düzenlendi. Cenaze namazı Fatih Camii'nde kılındı. Törene dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kalemli, siyasi liderlerden Mesut Yılmaz, Necmettin Erbakan, Bülent Ecevit, Deniz Baykal, Alparslan Türkeş ve Erdal İnönü'nün de yer aldığı geniş bir katılım oldu. Cenaze ardından İstanbul Zincirlikuyu Mezarlığı'nda eşi Sadberk Hanım'ın yanına aile mezarlığında toprağa verildi. Torunu Mustafa Koç ve damadı İnan Kıraç mezara bizzat inerek naaşı toprağa yerleştirdiler. Zincirlikuyu Mezarlığı hem konumu hem de burayı tercih edenlerin ekonomik durumu nedeniyle meşhur kabristanlardan biridir Türkiye'de. Ancak 1996 yılında bu bilinirliğin altında ciddi bir güvenlik zafiyeti yatıyordu. Türk kültüründe mezarlıklar saygı ile korunan alanlardır. Mezar hırsızlığı yani nebbaşlık Anadolu kültüründe en aşağılık suçlardan biri olarak görülür ve lanetlenmekten korkulduğu için pek teşebbüs eden olmaz buna. İşte bu kültürel tabu mezarlıkların fiziksel güvenliğinin ihmal edilmesine yol açtı. Toplum kimse bir ölüye dokunmaz varsayımıyla hareket ediyordu. Vehbi Koç'un mezarı içinde ekstradan bir güvenlik önlemi alınmadı haliyle. Ancak 8 ay sonra beklenmedik bir durum başa geldi. Aradan yaklaşık 8 ay geçti. 24 Ekim 1996 günü Türkiye öğle saatlerinde gelen bir haberle sarsıldı. Vehbi Koç'un Zincirlikuyu'daki aile kabristanında bulunan mezarı açılmış, Koç'un naaşı mezarından çalınmıştı. Çalınma olayının 22 Ekim'de olduğu belirtiliyor. Tüm ülkenin kanını donduran bu haber medya bültenlerine son dakika olarak düştü. Milliyet Gazetesi olayı mezarlık terörü başlığı ile manşetten duyurdu. Kamuoyu şoktaydı. Türkiye'nin en zengin ve saygın ailelerinden birinin merhumuna bile mezarında rahat verilmemişti.
Olayı Moskova'da bulunduğu sırada duyan Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, "Allah Allah, bu ne biçim iş, hiç böyle bir şey duymamıştım" şeklindeki ifadeleriyle tepkisini dile getirdi. Peki akıllara ne geldi o anda? Türkiye'nin en zengin iş adamının cenazesini kim, neden ve nasıl çalmıştı, çalabilmişti? Herkesin cevabını aradığı soru buydu. Olayın ortaya çıkışı Erol Candar isimli bir vatandaşın böbrek yetmezliği nedeniyle hayatını kaybeden kızının mezarını doğum günü nedeniyle ziyaret etmesi sırasında fark etmesi sayesinde oldu. Candar o anı şöyle anlattı. Kızımın mezarı Koç'un mezarına 10 metre mesafede. Her hafta ziyarete gideriz. Her gittiğimizde Koç için de dua okuruz. Toprak yığınını görünce merak ettim, baktım. İçerisi felaket. Cumhuriyet Gazetesi'ndeki haberde ise mezar hırsızlığına ilk şahit olan kişinin mezarlığın bakımı ile ilgili görevlendirilen Barış Ulusoy olduğu bilgisi yer aldı. Ulusoy olayı şöyle anlattı. Öğle sıralarında geldiğimde mezarlığın üstü toprak doluydu. Hemen müdüre haber verdim. Sonra da olay savcılığa iletildi. Dün de mezarlıkta bir toprak eşelenmesi görmüştüm. Biraz karıştırdım, baktım bir sarı ölü kuş gömülü bırakılmış. Mezarın üzerindeki sarı ölü kuş ilk anda olaya farklı bir gizem kattı. İfadelerden ve olay yeri incelemelerinden elde edilen verilere göre hırsızlık eylemi sarhoş cesareti ile gerçekleştirilmişti. Mezar soyguncularının eylem sırasında alkollü oldukları, hatta mezarı açarken korkularını bastırmak için içki tükettikleri, yani alkol aldıkları belirtildi. Bu detay Türk kültüründeki ölüden korkma tabusunun failler üzerinde bile hala etkili olduğunu, ancak alkol ve para hırsıyla bastırıldığını, bu korkunun bastırıldığını gösteriyordu. Haberi alır almaz emniyet birimleri olağanüstü bir çabayla harekete geçti. İstanbul Polisi ve İstihbarat, Milli İstihbarat Teşkilatı ve Jandarma dahil tüm ekipler Vehbi Koç'un naaşını bulmak için seferber oldu. Olay yeri incelemeleri yapıldı, mezarlık çevresinde güvenlik artırıldı. Buna rağmen ilk günlerde elle tutulur hiçbir ipucu elde edilemedi. Soruşturma çok yavaş ilerliyordu. Koç ailesi birkaç gün sonra içinde naaş bulunmayan boş bir mezarı sembolik bir törenle kapattı. 30 Ekim 1996'da merhum Vehbi Koç için ikinci bir cenaze merasimi yapılarak dualar okundu. Ama tabut boştu. Koç ailesinin vakur duruşu dikkatlerden kaçmadı. Bu törende sanki Vehbi Koç'un hatırasını canlı tutmak istercesine mezarı yeniden kapatıp dua ettiler. Bu tavır bedeni çalınsa da anısına leke sürdürtmeyiz mesajı gibiydi. Damadı İnan Kıraç bu ikinci törenin ardından şunları söyledi. Dinimize göre her fani gibi kurucumuzun ruhu da Yüce Allah'ın takdir ettiği katındadır.
Ekim, Kasım, Aralık ayları belirsizlikle geçti. Haber bültenlerinde neredeyse her gün Vehbi Koç'un naaşı ile ilgili yeni bir gelişme veya iddia yer alıyordu. Polis ve istihbarat gelen her ihbarı değerlendiriyordu. Gazeteci Murat İde'nin aktardığına göre İstanbul Emniyetine ulaşan onlarca ihbarın en ilginci Koç'un naaşının yurt dışına kaçırılıp dahi beyinler üzerinde yapılacak bir deneyde kullanılacağı yönündeydi. Bu tür asılsız bilgiler zaman kaybettirirken gerçek failler ise henüz iz bırakmamıştı. Bu süreçte toplumun ürettiği senaryolar kolektif bilinçaltını yansıtıyordu. Ceset yurt dışına kaçırıldı söylentisi, Türkiye'nin değerlerinin dış güçlerce çalındığı paranoyasını, siyasi mesaj iddiası, laik cumhuriyetin sembol isminin hedef alındığı kuşkusunu ve satanistler teorisi ise 90'ların sonlarında yükselen satanizm paniğinin bir yansımasıydı. Aylar sonra nihayet kritik bir gelişme yaşandı. Önce naaş çalanlar Koç ailesine ulaşarak fidye talep etti. Basına yansıyan haberlere göre aileden yaklaşık 1,5 milyon dolar istediler. Ancak Koç ailesi bu tehdide boyun eğmedi ve fidye talebini kesin bir dille reddetti. Vehbi Koç'un naaşının çalınması Koç ailesi için vefat kadar ağır bir travma oluşturdu. Suna Kıraç olayın ardından yaptığı açıklamada "Bu olay babamın ölümü kadar bizi üzdü" diyerek yaşanan şoku dile getirdi. Ölüm doğal bir süreç ve Allah'ın takdiri olarak kabullenilebilirken mezarın açılması ve naaşın çalınması insan eliyle gerçekleştirilen bir vahşet, bir saygısızlık ve bir saldırıydı. Aile bu süreçte metanetini korumaya çalıştı. İnan Kıraç'ın ifade ettiği üzere ruhu Yüce Allah'ın takdir ettiği katındadır inancıyla yüksek perdeden tepki göstermediler, sükunetle yaşadılar bu bekleme sürecini. Ancak iç dünyalarında büyük bir belirsizlik yaşadılar. Acaba naaşa dokunuldu mu? Yurt dışına mı kaçırıldı? Bu sorular ailenin yas sürecini tamamlamasına engel oldu. Sürekli açık bir yara gibi kanadı acıları. Aile bir naaşı feda ederek geride kalan canlıların can güvenliğini riske atmaktan kaçınmıştı. Yani fidye ödemeyerek belki Vehbi Koç'un bedenini riske attılar ama bundan sonra gelebilecek benzer tehditlere prim vermemiş oldular. Ailenin bu kararlılığı uzun vadede bu tür şantajların önünü kestiği için pek çok yorumcu tarafından takdir edildi. Bunun üzerine aynı kişiler seslerini duyurmak için medya kuruluşlarına yönelmeye başladılar. 1990'lar Türkiye medyası özel televizyonculuk furyasının etik kuralları zorladığı, reyting uğruna her yolun mübah görüldüğü bir dönemdi. Koç olayında da medya sadece gözlemci değil, olayın aktif bir aktörü haline geldi. Mezar hırsızları aileden fidye alamayacaklarını anlayınca rotalarını televizyon kanallarına çevirdiler. Bu durum suç tarihinde ender rastlanan bir durumdu. Önce Kanal D televizyonunu arayıp fidye karşılığı naaşı teslim etmeyi teklif ettiler. Gazeteci Uğur Dündar yönetimindeki Kanal D Haber, hırsızların ilk fidye girişimini haber aldı ancak bu kirli tezgaha alet olmamak adına onlara kapılarını kapattı.
Kanal D yönetimi illegal bir pazarlığa aracı olmamak adına bu teklifi kabul etmediğini polise bildirdi. Hırsızlar son çare olarak dönemin ünlü iş insanı Cem Uzan'a ait Star Televizyonu'na, diğer adıyla Interstar Televizyonu'na yöneldiler. Bu kez farklı bir senaryo gerçekleşti. Star TV yetkilileri 25 milyar TL fidye talebini kağıt üzerinde kabul etti ve hırsızlarla bir anlaşma yapıyor gibi göründü. Fakat aslında hemen polise haber vermişler ve hırsızları yakalamak için birlikte bir tuzak planlamışlardı. Star Haber'in deneyimli ekibinden muhabirler Murat İde ve Murat Demirel hırsızlarla pazarlığa girişerek onları buluşmaya ikna etti. Hırsızlara teklifin ciddi olduğuna inanabilmeleri için önce Vehbi Koç'un cansız bedenini görmek istediklerini ilettiler. Böylece bir buluşma ayarlandı. Medyanın polisle bu denli iç içe çalışması gazetecilik etiği açısından bazı tartışmaları da beraberinde getirdi. Sonuçta amaç bir suçun çözümlenmesine yardım etmekti ve basın bu rolde başarılı olmuştu. Tarih 8 Ocak 1997'yi gösterdiğinde İstanbul Cerrahpaşa Hastanesi yakınlarındaki bir kafede buluşma gerçekleşti. Polis ve medya işbirliğiyle kurulan tuzak ironik bir mekanda Cerrahpaşa'daki Adli Tıp Kurumu'nun önünde son buldu. Polisin teknik takibi altında olan bu üçüncü görüşmeye hırsızlar fidye pazarlığını yürütmek üzere gelmişti. Masada çetenin elebaşı olduğu sonradan anlaşılan bir otel sahibiyle birlikte iki erkek ve bir kadın bulunuyordu. İstedikleri parayı alacaklarından emin bir şekilde pazarlığa giriştiler. Ancak etrafları polis tarafından sarılmıştı. Polis ekipleri tüm faillerin bir araya geldiğini görünce operasyon düğmesine bastı. Bir anda kafeye sivil ve resmi polisler doluştu. Yaşanan arbede kısa sürdü. Karşı koymaya çalışan zanlılar anında etkisiz hale getirildi. Hatta baskın sırasında hırsızların lideri olan otel sahibi belindeki silaha davranmaya kalktıysa da karşısında bir anda beliren polisleri görünce vazgeçti. Operasyon sonucunda olay yerinde iki erkek zanlı yakalandı. Bunlar Bülent Kol ve İlhami Erginci isimli kişilerdi. Kısa sürede devamı da geldi. Yakalanan bu şahısların ifadeleri doğrultusunda çetenin diğer üyeleri de tespit edildi. Vehbi Koç'un naaşını çalan çetenin toplam 5 kişiden oluştuğu anlaşıldı. Bu ekip şunlardı: Çete lideri konumundaki Bülent Kol, onun eski eşi Nurten Bilgili, otel sahibi Gürsel Çakmakçı, Mahmut Özçelik ve İlhami Erginci. Araştırmalar Gürsel Çakmakçı'nın İstanbul Küçük Ayasofya'da küçük bir otelin sahibi, Bülent Kol'un da aynı otelin ortağı olduğunu ortaya koydu. Hırsızların fidye görüşmesine gelirken kullandıkları aracın da çalıntı olduğu belirlendi. Dahası bu iş için haftalar öncesinden hazırlık yaptıkları anlaşıldı. Milliyet'in haberine göre Bülent Kol, eylemden önce bir avukata danışarak bir kanlımın cenazesini çalsam hangi suçu işlemiş sayılırım diye sorup alacağı cezanın ne olacağını öğrenmeye çalışmış. Çete üyelerinin sabıka dosyaları da kabarıktı. Bülent Kol'un karşılıksız çek vermekten, İlhami Erginci'nin bıçakla yaralama suçundan, Gürsel Çakmakçı'nın ise kadın ticareti yapmaktan adli kayıtları bulunduğu ortaya çıktı. Gelelim itiraflara. Yakalanan faillerin itirafları bu akıl almaz planın adım adım nasıl uygulandığını gözler önüne serdi. Sabah gazetesine yansıyan bir sanık ifadesi motive edici neden ve süreci özetliyordu.
İşlerimiz bozulmuştu. Oturup böyle bir şeye karar verdik. Yüklü bir fidye alacaktık. Önce gelip işi nasıl yapacağımızı planladık. Gece yarısı mezarlığa geldik, biraz kazdık. İçimize bir korku düşmüştü. Eve dönüp tartıştık. Geriye dönüş yoktu. Saat 03 gibi tekrar gelip kazıp cesedi çıkarttık. Sonra Akman ailesine ait kabristana bıraktık. Polisi başka yönlere sevk edecek izler bıraktık. Her şeyi başarıyla tamamlamıştık. Sıra fidye istemeye gelmişti. Ancak Koç ailesi buna yanaşmadı.
Bu ifadede adı geçen Akman ailesi kabristanı, Koç'un mezarına sadece birkaç adım mesafede aynı mezarlık içinde bulunan kullanılmayan bir aile mezarıydı. Gerçekten de sanıkların anlatımları bir detayı ortaya koydu. Vehbi Koç'un naaşı aslında Zincirlikuyu mezarlığını hiç terk etmemişti. Hırsızlar cesedi mezardan çıkarttıktan sonra çok uzağa götürmeye çekinmiş, naaşı sadece 100-200 metre ötedeki boş bir mezara taşımışlar, cesedi bu boş mezara koyup üzerini mermerlerle kapatmış. Böylece Zincirlikuyu'nun içinde polisin burnunun dibinde güvenli bir saklanma alanı oluşturmuşlardı. Milliyet'in haberine göre Nurten Bilgili o gece mezarlıkta gözcülük yapmış, diğer 4 kişi ise kazma işlemini dönüşümlü olarak gerçekleştirmişti. Hatta sanıklardan İlhami Erginci kendisi hariç diğer ekip üyelerinin cesaretlerini toplamak için alkol aldıklarını itiraf etti. Polislerin ve gazeteci Murat İde'nin eşliğinde zanlılar gece yarısı Zincirlikuyu mezarlığına götürüldü. Çaldıkları naaşı sakladıklarını söyledikleri o boş mezarı korku içinde gösterdiler. Bir aile kabristanındaki ağır mermer kapak 4 polis ve gazetecilerin yardımıyla güçlükle açıldı. Kapağın altından rahmetli Vehbi Koç'un naaşı ortaya çıktı. Zincirlikuyu'da yapılan kazı Türkiye'nin en dramatik anlarından birine sahne oldu. Vehbi Koç'un cenazesi çıkarıldı. Naaş hemen Cerrahpaşa Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Burada Koç ailesinden bir temsilci ve uzman doktorların katılımıyla kimlik tespiti yapıldı. Cenazenin Vehbi Koç'a ait olup olmadığının belirlenmesi gerekiyordu. Aile üyeleri Semahat Arsel, Suna Kıraç ve Ali Koç teşhis için çağrıldı. Suna Kıraç, babası Vehbi Koç'un kimliğinin teyidi için ertesi gün kan örneği verdi ve ayrıca babasının bedenine dair bazı özel bilgileri paylaştı. Adli Tıp Kurumu'nda yapılan inceleme tarihe geçecek bir ana tanıklık etti. DNA testleri o dönemde bugünkü kadar hızlı sonuç vermiyordu.
Test yapıldı ve sürecin 28 gün süreceği söylendi. Diş protezlerinden de teşhis yapıldı. Röntgenler ve daha sonra gelen DNA sonuçları da kimliği doğruladı. Sonuç olarak bulunan cesedin Vehbi Koç'a ait olduğu kesin ve bilimsel olarak teyit edilmiş oldu. 1997 yılının Ocak ayı ortasında Vehbi Koç'un naaşı ailesine teslim edildi. Koç ailesi bu kez gerçek naaşla bir cenaze töreni daha düzenledi ve Vehbi Bey'in bedenini tekrar kendi kabrine defnetti. Böylece 25 Şubat 1996'daki ilk defin ve Ekim 1996'daki sembolik törenin ardından Vehbi Koç için üçüncü kez cenaze merasimi yapılmış oldu. Ülkeyi sarsan bu olay nihayet kapanırken geriye pek çok ders ve tartışma miras olarak kaldı. Olay çözüldüğünde aile herhangi bir taşkın sevinç gösterisi yapmadı. Cenazelerini sessizce teslim alıp yeniden defnettiler. Hatta Rahmi Koç ve aile üyeleri gazetecilere müteşekkir olduklarını belirtip konuyu fazla uzatmadılar. Anlaşılacağı üzere Koç ailesi soğukkanlılığı ve devlet kurumlarına güveni temsil eden bir duruş benimsemişti. Bu kez mezar çok daha sıkı güvenlik önlemleriyle betonla güçlendirilmiş bir yapıya dönüştürüldü. Bu sarsıcı olay Koç ailesi üzerinde derin izler bıraktı. Aile Vehbi Koç'un naaşına kavuşmanın huzuruyla birlikte bir daha böyle bir acı yaşamamak adına önlemler almaya girişti. Yıllar sonra 2016'da Vehbi Koç'un torunu Mustafa Koç vefat ettiğinde aile Zincirlikuyu mezarlığındaki aile kabristanına 7 gün 24 saat güvenlik kameraları taktırdı. İlk etapta mezar başına nöbetçi güvenlik görevlileri vazifelendirildi. Ardından kalıcı kamera sistemleriyle takibi sürdürdüler. Bugün hala Mustafa Koç'un mezarı ve aile kabristanı kameralarla izleniyor. Hukuki boyutu da var tabii bu suçun, yani cenaze çalmanın. Koç'un naaşını çalanlar adalete teslim edildi. Ortada cevap verilmesi gereken bir soru vardı. Vehbi Koç'un naaşının çalınması Türk Ceza Kanunu'nda o güne kadar pek üzerinde durulmayan boşlukları ve tartışmaları gün yüzüne çıkardı. Savcılık ve mahkeme failleri hangi suçtan yargılayacaktı? Sanıklar yargılandıkları davada ilk etapta nitelikli gasp suçu yani yağma kapsamında cezalandırıldılar. Mahkeme Vehbi Koç'un cenazesini fidye amacıyla kaçıran Bülent Kol, Mahmut Özçelik, Gürsel Çakmakçı, İlhami Erginci ve Nurten Bilgili'yi 4 yıl 7'şer ay hapis cezasına çarptırdı. Ancak süreç burada bitmedi. Dosya Yargıtay'a taşındı ve Yüksek Mahkeme önemli bir ayrıntıya dikkat çekti. Ortada canlı bir kişiye karşı fiziki bir cebir veya şiddet kullanılmadığından bu eylem yağma değil, şantaj suçuna uyuyordu. Yargıtay cesedin bir mal olmadığını, dolayısıyla malın yağmalanması suçunun oluşamayacağını, eylemin şantaj kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini belirtti. Yargıtay'ın bu kararı doğrultusunda sanıkların hükmü şantaj suçundan 1 yıl 8 ay hapse çevrildi. Bu ceza indirimleri sayesinde 5 sanık da yaklaşık 14 ay cezaevinde kaldıktan sonra tahliye edildi. Bu durum kamuoyunda tepki çekti. Olay faili meçhul kalmamıştı. Ama bu suçu neden işlediler? Bu akıl almaz eylemin altında yatan motivasyon neydi?
Üç ihtimal vardı. Adi bir para için suç mu, sembolik bir mesaj mı, yoksa politik bir gözdağı mı? Sanıkların ifadeleri ve ortaya çıkan deliller ilk bakışta motivasyonun gayet maddi olduğunu gösterdi. Çete üyeleri borç batağında olduklarını, işlerinin bozulduğunu ve bu nedenle fidye için böyle bir plan yaptıklarını açıkça söylediler. Amaçlarını yüklü bir fidye almak olarak tanımladılar. Nitekim fidye pazarlığı dışında hiçbir talepte bulunmamış olmaları olayı tamamen finansal çıkara dayalı bir adli vaka haline getirdi. Vehbi Koç'un naaşı 10 Ocak 1997'de üçüncü kez yapılan törenle ikinci kez toprağa verildi. Törende konuşan Rahmi Koç, "Naaşı çalan kişileri affedecek misiniz?" şeklindeki soruya "Dünyada her şey affedilir" cevabını verdi. Aile duruşunu bu törende de muhafaza etti. Vehbi Koç'un naaşının çalınması dünya çapında örnekleri görülen mezar soygunu ile fidye vakalarına benziyor. Örneğin 1978'de ünlü aktör Charlie Chaplin'in cenazesi İsviçre'de mezarından çalınmış, hırsızlar Chaplin'in ailesinden 600 bin dolar fidye talep etmişlerdi. Sonradan yakalanan faillerin maddi sıkıntı içindeki iki göçmen oto tamircisi oldukları anlaşıldı ve amaçlarının para sorunlarını çözmek olduğu mahkemede ortaya kondu. Benzer şekilde 2009'da Kıbrıs Rum kesiminin eski lideri Tasos Papadopoulos'un naaşı mezarından çalındı. Bu olayın da arka planında fidye pazarlığı olduğu anlaşıldı ve suçlular yakalandı. Bu örnekler gösteriyor ki mezar kaçırma eylemleri genellikle ideolojik değil, finansal motivasyonlarla yapılıyor. Vehbi Koç olayında da manzara bundan farklı değil görünüşe göre. Failler Koç ailesinden özür dilediler, pişmanlıklarını ifade ettiler. Sonuç olarak eldeki tüm veriler Vehbi Koç'un naaşının çalınmasını adi bir suç kategorisinde değerlendirilmesine yol açtı. Vehbi Koç'un naaşının çalınması olayı Türkiye'de birçok şeyi değiştirdi. Zincirlikuyu ve diğer büyük mezarlıklar özel güvenlik şirketleri, kameralar ve yüksek duvarlarla korunur hale geldi. Zengin aileler aile kabristanlarını kale gibi inşa etmeye başladı. Son tahlilde Vehbi Koç'un 1996'da mezarının açılıp naaşının kaçırılması olayı Türkiye'de eşi benzeri pek görülmemiş bir suç vakası olarak tarihe geçti. Failleri bulunmuş, hukuken cezalandırılmış bir eylem olmasına rağmen zihinlerde hala tartışılmayı hak eden boyutları da var elbette. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Programı bir arkadaşınızla paylaşmayı ve diğer hatırlatmalarımı lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum tüm Rubicon Tarih izleyicilerine. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle. Rubicon Tarihi takipte kalın.